Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. Bir süredir ülkemizdeki K-pop incelemesi saçmalığına maruz kalıp yemediğimiz hakaret kalmıyor. Ama neyse ki ülkemizde aklı başında insanlar, aklı başında habercilik yapanlar var. Ayşenur Arslan ablamızı artık hepimiz tanıyoruz. Tam bir Army olmasının yanında gençlerin dilinden anlayan çok mütevazi bir insan. Kendisi bugün bakanlığın K-pop incelemesi hakkında konuştu ve ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. İstanbul'da yapılan K-pop konserinden ve BTS'ten bahsetti ve yayını 2019 Melon Idol performansı ile bitirdi. Performansın linkini açıklamaya bırakırım. Buyurun, sizi kaliteli habercilikle baş başa bırakıyorum. Sizi morluyorum.
Bunlara takılan akıllar neyle meşgul biliyor musunuz? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Milliyet Gazetesi'nin haberinden okuyorum bunu. K-pop dediğimiz Kore pop'un gençleri kötü etkilediğini düşünerek bir çalışma başlatmış. Gençler uyarılacakmış, aileler uyarılacakmış, ihbar hatları açılacakmış. Bu konuda sosyal medyada bazı görüntüler, bazı belki klipler engellenecekmiş. Aile Bakanlığı, yani iktidar diyelim biz ona kısaca. İktidar Kore popunun peşine düşecekmiş ya da onu dinleyen gençlerin peşine düşecekmiş. Şimdi 30 Ağustos'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir konseri vardı. Oradan bir fotoğraf gelecek ekrana. Türkiye'deki gençlerden bir fotoğraf gelecek ekrana. Öylesine coşkuyla Mor ve Ötesi grubunu izliyorlar ki, bakın tam ekran verdi Ersucuğum. Başörtülü genç kızlarımız var aralarında. Her sosyal sınıftan, hatta yaştan insanlar var orada. Üstelik de Kore popu dediğiniz şey sizin zannettiğiniz gibi efendim gençleri eşcinselliğe özendiriyor. Yok işte onları kötü yola teşvik ediyor falan değil. Hep sözünü ettiğim BTS grubu var ya, dünyada müzik endüstrisini domine eden grup. Şarkıları listelerden haftalarca inmeyen grup. Kendi kültürlerini, müziklerini, kıyafetlerini öyle bir yansıtmıştı ki onunla bitireceğim. Pazartesi görüşmek üzere diyeceğim. Emin'cim, güzel bir hafta sonu olsun.
Güzel bir hafta sonu olsun.
Hoşça kalın efendim.